Milletimizin verdiği mesajlar.
Artı vaka oranımızın da
Evet, kritik kabine toplantısı sona erdi. Bizler de ana haber bültenimizin süresi içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını ekranlarınıza getirdik. Çok önemli açıklamalarda bulundu. Hem Amerika'da yapmış olduğu ziyaretlere değindi hem de eğitim süreciyle ilgili bilgilerde bulundu. Özellikle muhalefet partilerinin yurt sorununa ilişkin yapmış olduğu açıklamalara karşı cevap niteliğinde açıklamalarda bulundu. Onları da ekranlarınıza getirdik ve şunu da aktaralım. Erdoğan, Türkiye dünyanın en fazla sayıda kamu yüksek öğrenim öğrenci yurduna ve yatağına sahip ülkedir dedi. İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o gençlik yurtlarıyla ilgili yapmış olduğu değerlendirmelerde çok önemliydi. Biliyorsunuz bir süredir gündemde bu kiraların ve yurt fiyatlarının fazla olmasını iddia eden ve bu takım bir takım sorunlar yaşadığını söyleyen öğrencilere bunların öğrencilikle bir alakası yok diyerek cevap verdi. Yine ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde bu ekranlarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını detaylı bir şekilde bulabileceksiniz diyelim ve devam edelim Cumhurbaşkanı'nın diğer açıklamalarıyla. Erdoğan yakında meclisin iradesine sunulacak yeni yargı paketleriyle beklentileri karşılamayı esas aldıklarını belirtti. Her ilde sulh komisyonlarının devreye alınacağını belirtti. Bu yolla yargının iş yükünü düşürmeyi amaçladıklarını kaydetti. Hakim ve savcı adaylarına da seslendi Erdoğan. Vicdanınızla kararlarınız arasında hiçbir gücün girmesine müsaade etmeyin dedi.
Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz. Yargının iş yükünü düşüren bir alternatif çözüm yolunu daha hukuk sistemimize kazandırmayı hedefliyoruz.
Yargı alanında atılacak yeni adımları açıkladı. Hakim ve savcı adaylarına seslendi.
Adaleti sağlamanın ölçüsü sosyal medyada atıp tutan gerçek niyeti ve kimliği meçhul kalabalıkların tutumu değil, kanundur, nizamdır, maşeri vicdandır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'deki yirmi dördüncü dönem Adli Yargı Hakim ve Cumhuriyet Savcıları Kura töreninde konuştu.
Adalet terazisinin doğru tartması kadar adaletin gecikmemesi de önemlidir. Adalet sisteminin hızlı işlemesi için çaba harcıyoruz.
Yeni yargı paketleri de Erdoğan'ın gündemindeydi.
Adalet sisteminin işleyişini güçlendirmek, yargıya ve kararlarına güveni en üst düzeye çıkarmak önümüzdeki dönemde de önceliğimiz olacaktır. Bu adli yılda mağdur odaklı adalet hizmetlerinde gerek mevzuat, gerekse idari faaliyetler açısından çalışmalarımızı en üst seviyeye çıkaracak, Bu tür düzenlemeleri hayata geçirmeyi planlıyoruz. Hakim, savcı yardımcılığı müessesesidir. Bu kurumu da yeni adli yılda milletimizin hizmetine sunacağız.
Hakim ve savcı adaylarına da seslendi.
İnancı, konumu, kökeni, kimliği ne olursa olsun tek bir vatandaşımızın dahi hakkının, hukukunun yenilmesine kesinlikle rıza göstermeyin. Vicdanınızla kararlarınız arasına hiç kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir maddi değerin girmesine müsaade etmeyin.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çarşamba günü Rusya'ya gidecek. Rus lider Vladimir Putin'le Soçi'de görüşecek. Masada önemli konular var. Erdoğan-Putin görüşmesi çarşamba günü. Gündemde ikili ilişkilerin yanı sıra Suriye, Afganistan ve Libya var.
Müzakereleri sebebiyle bir araya gelişimiz büyük önem arz ediyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Eylül çarşamba günü Rusya'ya gidecek. Soçi'de Rusya lideri Vladimir Putin'le bir araya gelecek.
Güzel.
İki liderin görüşmesi öncesinde hazırlıklar sürüyor. Suriye, Afganistan ve Libya konusu masada olacak.
Bir dost ülke olarak da Sayın Putin'den, daha doğrusu Rusya'dan bir dayanışmamızın gereği olarak farklı yaklaşımlar bekliyorum. Ve bu mücadeleyi de güneyde birlikte yürütmemiz lazım.
Görüşmede ikili ilişkiler de ele alınacak. Ekonomi alanında yürütülen ortak projeler ve ticari konular iki liderin de gündeminde.
Zira hedefimiz yüz milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaşmak. Bu ticaret hacmine ulaşmayı da eğer kendimize belirlediysek, bunu da kendimiz için gerekli kılıyorsak bizim münasebetlerimizin çok çok farklı olması lazım. Atacağımız adım, alacağımız isabetli.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İdlib'de hava taarruzlarında artış olduğunu ve bunun mütabakata uygun olmadığını söyledi. Türkiye olarak biz Rusya ile anlaşma çerçevesinde esaslara uyuyoruz açıklamasını yaptı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar başkanlığında video konferans toplantısı gerçekleştirildi. Akar toplantıda Türkiye ve Rusya arasındaki İdlib mütabakatını hatırlattı. Son zamanlarda hava taarruzlarında artış olduğunu söyledi. Bu mütabakat muhtırasına uygun değil. Bununla ilgili her seviyede girişimler devam ediyor dedi. Akar, terör örgütü P K K ve Y P G arasında bir fark olmadığını vurguladı. Y P G tam anlamıyla P K K'nın kendisidir dedi. A B D'li müttefiklerin müttefiklik ruhuna yakışmayacak şekilde silah, mühimmat, araç gereç desteği sağladığını esefle gördüklerini belirtti.
Başta silah, mühimmat olmak üzere verilen desteğin sonlandırılması için de her seviyede girişimlerde bulunmaya devam ediyoruz diye konuştu.
Operasyonlar, bu harekatlar, bu bir yarıştır. Yani burada Azerbaycan ordusunun gücünü gördük. Tabii bu tür başarılarda, bu tür harekatlarda en büyük başarı şehitlerimize ait. En büyük başarı gazilerimize ait. Bu vesileyle şahsım
Azerbaycan'ın Karabağ topraklarını işgalden kurtarışının üzerinden bir yıl geçti. Bir yıl önce bugün kırk dört gün süren ikinci Karabağ Savaşı başlamıştı. Azerbaycan, Türkiye'nin de desteğiyle topraklarını geri almayı başardı. Savaşın yıl dönümünde Azerbaycan halkı şehitliklere koştu. Azerbaycan'ın Karabağ Ermenistan işgalinden kurtardığı savaşın üzerinden bir yıl geçti. kırk dört gün süren savaş bir yıl önce bugün başlamıştı. Vatan Savaşı'nın ardından Azerbaycan ordusu topraklarını otuz yıllık işgalden kurtardı.
Azerbaycan bayrağı Ağdam şəhərində dalğalanır. Yaşasın Azerbaycan!
bin dokuz yüz doksanda işgal edilen toprakların kurtarılması için Agit Minsk grubunun yirmi sekiz yıllık faaliyeti hiçbir sonuç doğurmadı. Ermenistan'ın saldırı ve provokasyonları on iki Temmuz iki bin yirmide zirve yaptı. Sınır hattında günlerce süren yoğun çatışmada Tümgeneral Polat Heşimov şehit düştü. Sokağa çıkan Azerbaycan halkı Ermenistan'ın saldırılarını protesto etti. Halkın bu tepkisi Azerbaycan için işgal altındaki topraklarının kurtarılmasının işaret fişeği oldu. Ermenistan ordusunun yirmi yedi Eylül iki bin yirmi sabahı cephe hattı boyunca geniş kapsamlı provokasyonda bulunması bardağı taşıran son damla oldu. Cumhurbaşkanı Aliyev'in emriyle Azerbaycan ordusu tüm cephe boyunca karşı saldırı başlattı. Operasyonun ilk gününde altı köyle bazı stratejik tepeleri işgalden kurtardı. Azerbaycan halkını sevince boğan bu haberin benzerleri kırk dört gün boyunca tekrarlandı. Türkiye savaşın her aşamasında Azerbaycan'a tam destek verdi. Türk SİHA'ları savaşın kazanılmasına büyük katkı sağladı. Dünya Türk SİHA'larının gücünü Karabağ Savaşı'yla net olarak gördü. Ermenistan'ın hava savunma sistemleri bile SİHA'lar tarafından tek tek vuruldu. İkinci Karabağ Savaşı kırk dört gün sürdü ve on Kasım iki bin yirmide Ermenistan yenilgiyi kabul eden bildiriye imza atınca sona erdi. Azerbaycan ordusu kırk dört günde beş şehir, dört kasaba ve iki yüz seksen altı köyü işgalden kurtardı. İmzalanan bildiri gereği Ermenistan ordusu Kelbecer, Laçin ve Ağdam illerini terk etmek zorunda kaldı. Savaşta Azerbaycan ordusu iki bin dokuz yüz yedi şehit verdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, operasyonun başladığı yirmi yedi Eylül'ü şehitleri anma günü ilan etti. Sabah erken saatlerde Azerbaycan halkı şehitliklere koştu, Karabağ şehitleri anıldı.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Karabağ'ın artık istikrarsızlık ve çatışmadan çok barış ve kalkınmayla anılmasını istediklerini söyledi. Bölge artık normalleşme sürecine girmelidir dedi.
Karabağ'ın artık istikrarsızlık ve çatışmadan çok barış ve kalkınmayla anılmasını istiyoruz. Bölge artık normalleşme sürecine girmelidir.
Karabağ'la ilgili net konuştu. Ermenistan'da normalleşme sürecini değerlendirdi.
Bundan sonraki süreçte her zaman olduğu gibi atabileceğimiz adımları biz Can Azerbaycan'la birlikte koordine ederiz, birlikte karar veririz, birlikte adım atarız.
Türk Konseyi Dışişleri Bakanları toplantısı İstanbul'daki Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde yapıldı. Gündem Afganistan'dı.
Afganistan'daki gelişmelerin küresel boyuttaki etkileri var. Ancak Türk dünyası Afganistan'ın komşusu olarak bu gelişmelerin etkisini daha fazla hissediyor ve hissedecek.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu toplantı sonrası Azerbaycan mevkidaşı Ceyhun Bayramov'la ortak basın toplantısı düzenledi. Karabağ'ın artık istikrarsızlıktan çok barışla anılmasını istediklerini söyledi.
Artık bölgesel işbirliği ve refaha yönelik yeni fırsatlar oluştu. Bu yönde Can Azerbaycan'ın da önemli teklifleri, öneriler oldu. Herkesin kazançlı çıkacağı bu fırsatların tüm ülkelerce değerlendirilmesini umuyoruz.
Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi için bir görüşme planının gündemde olmadığını söyledi.
Bizim başından beri e, en büyük arzumuz bölgenin e, artık barış ve istikrar bölgesi olmasıdır. Bu yönde de Azerbaycan'ın biliyorsunuz e, Ermenistan'a kapsamlı bir barış anlaşması e, teklifi oldu. Henüz daha Ermenistan'dan olumlu bir cevap gelmedi. Atabileceğimiz adımları biz Can Azerbaycan'la birlikte koordine ederiz.
Almanya'da dün yapılan seçimden koalisyon çıktı. Sosyal Demokrat Parti oylarını artırırken Hristiyan Birlik Partileri ciddi kan kaybetti.
Almanya'da seçim tamamlandı. Hiçbir parti tek başına iktidar olacak oyu alamadı. Koalisyon formülleri ülkenin bir numaralı gündemi. Almanya Pazar günü Angela Merkel'in halefini belirlemek üzere sandık başındaydı. yirminci dönem Federal Meclis'in oluşması için yapılan seçimde Sosyal Demokrat Parti yüzde yirmi beş virgül yedi oy oranıyla birinci parti çıktı. Partinin başbakan adayı Maliye Bakanı olan Scholz'du. Scholz iki bin on yediye göre partisinin oyunu yüzde beş artırdı ve ilk sıraya taşıdı.
Armin Laschet'i başbakan adayı gösteren Hristiyan Birlik Partileri ise yüzde yirmi dört virgül birlik oy oranıyla ikinci sırada yer aldı. İki partinin oluşturduğu ittifakın oy oranı iki bin on yedideki seçimlere göre sekiz virgül dokuz puan azaldı. Hristiyan Birlik Partileri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan genel seçimlerde en düşük oy oranını aldı.
Sizi şey yapmayın,
Yeşiller Partisi ise oy oranını dört yıl önceki seçimlere göre beş virgül sekiz puan artırarak on dört virgül sekiz ile üçüncü sırada yer aldı. Bu Yeşiller Partisi'nin şimdiye kadarki seçimlerde aldığı en yüksek oran olarak kayıtlara geçti. Hür Demokrat Parti yüzde on bir buçukla dördüncü sırada yer aldı. Göçmen ve İslam karşıtı Almanya için Alternatif Partisi ise iki bin on yediye göre oy oranında iki virgül üç puan düşüş yaşayarak on virgül üç ile sandıktan beşinci parti çıktı. Geçici resmi sonuçlara göre meclisteki milletvekili dağılımı Sosyal Demokrat Parti iki yüz altı, Hristiyan Birlik Partileri yüz doksan altı, Yeşiller yüz on sekiz, Hür Demokrat Parti doksan iki, Almanya için Alternatif Partisi seksen üç, Sol Parti otuz dokuz şeklinde oldu.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu demokraside güçler ayrılığına dikkat çekti. Kontrolsüz güç, güç değil felakettir dedi. Hatay'da konuştu Kılıçdaroğlu, muhtarların sorunlarına da dikkat çekti.
Demokraside hiçbir güç bağımsız ve denetimin dışında değildir. Her güç mutlaka denetlenir. Çünkü kontrolsüz güç, güç değildir, felakettir.
Kuvvetler ayrılığı vurgusu yaptı. Liyakat konusunda uyarılarda bulundu.
O nedenle deriz, işi ehline vereceksiniz diye. Dolayısıyla işi ehline vermek bir anlamda liyakat demektir, adalet demektir.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Hatay'daydı. Muhtarlar ve apartman görevlileriyle bir araya geldi. Gündeminde kuvvetler ayrılığı vardı.
Demokrasi güçler ayrılığı ilkesi demektir aynı zamanda. Meclis hata yapabilir. altı yüz milletvekili hata yapabilir. Yanlış bir kanun çıkarabilir. Kim denetleyecek? Anayasa Mahkemesi denetleyecek. Yürütme organı bir karar alır. Bakanı, başbakanı, cumhurbaşkanı karar alır. Karar yanlışsa gidersiniz mahkemeye. Hakkımı teslim edin dersiniz. Bu karar yanlıştır. Yargı onu düzeltir. Hatayı düzeltir.
Kılıçdaroğlu muhtarların sorunlarına da dikkat çekti.
üç yüz küsür maddede muhtar adı geçiyor. Niye sizin tek bir muhtarlık kanunu yok böyle? Ele alındığı zaman bütün yetkiler, her şey bu muhtarlık kanununda. Niye yok? Çünkü muhtarlık kurumuna önem vermiyorlar.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Başbakanlığa adayım açıklamasından sonra H D P'den de kritik bir açıklama geldi. Eş Genel Başkanlar Pervin Buldan ve Mithat Sancar kameraların karşısına geçti. Herhangi bir ittifakta yer almayacağız dedi. İki isim ilkeler ve yöntemler üzerinden işbirliği yapılabileceğini de ifade etti.
Herhangi bir ittifak içinde yer alma anlayışımızın olmadığını açıkça vurguluyoruz.
H D P herhangi bir ittifak içinde yer almayacağını açıkladı. İttifak ve adaylık hesapları yine karıştı.
Önümüzdeki dönemin ve seçimlerin demokratik cumhuriyetin oluşması açısından tarihimizin en önemli dönemeçlerinden biri olarak nitelendirildiğini gördük.
Halkların Demokratik Partisi adalete, demokrasiye, barışa çağrı başlıklı deklarasyonunu açıkladı. Eş genel başkanlar Pervin Buldan ve Mithat Sancar hiçbir ittifakta yer almayacaklarını açıkça ifade etti. Aday tartışmaları gündemlerindeydi.
İster H D P'li, isterse başka bir aday olsun, isimler yerine ilkelerin ve yöntemlerin tartışılmasını, tartışılmasının gerekli olduğu inancındayız.
H D P herhangi bir ittifakta yer almayacak ancak Sancar ve Buldan ilkeler ve yöntemler üzerinde işbirliği yapılabileceğini ifade etti.
Demokratik dönüşüm şahıslar aracılığıyla değil, ilkeler ve yöntemler üzerinde müzakere ve mutabakat yoluyla gerçekleşebilir.
Şimdi kısa bir ara verelim, döndüğümüzde devam edeceğiz.
Milletimizin verdiği mesaj.
Aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Devam edelim. Koronavirüs tedbirleri kapsamında siyasi partiler kongrelerini açık havada yapıyor. Yeniden Refah Partisi Zeytinburnu İlçe Kongresi on beş Temmuz meydanında düzenlendi. Kongrede konuşan Fatih Erbakan, kırk yıl önceki ruhla hedefe doğru yürüdüklerini söyledi.
Koronavirüs tedbirleri düşünüldü. Yeniden Refah Partisi'nin ilçe kongresi açık havada yapıldı. Yeniden Refah Partisi Zeytinburnu İlçe Olağan Kongresi koronavirüs vakaları nedeniyle açık havada düzenlendi. on beş Temmuz meydanındaki kongrede tedbirler had safhadaydı. Genel Başkan Fatih Erbakan konuşmasında Necmettin Erbakan'ı andı. Aynı ruhla aynı hedefe yürüdüklerini söyledi.
İkinci kırk yılda Aynı dava uğrunda, aynı ruhla, aynı istikamette, aynı aşkla yürüyen yeniden Refah Partisi var. Yine milli görüş var. İnşallah yine gelecek ve bu milletin yüzünü yine güldürecek Allah'ın izniyle.
Kongrede tek aday olan Onur Dolar yeniden başkan seçildi.
Çok daha büyük başarılarda, çok daha büyük programlarda hep birlikte hayırlısıyla yeniden buluşmak üzere.
Girit beş virgül sekizlik depremle sarsıldı. Bazı köylerde evler yıkıldı. Bir kilisenin yıkılması sonucu kilise görevlisi hayatını kaybetti. Halk panikle sokaklara çıktı.
Arabaları salladı, bazı evlerin yıkılmasına neden oldu. Deprem anları kameralara böyle yansıdı. Girit Adası'nda beş nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sabah sıfır dokuz on yedideki sarsıntı yerin on kilometre derinliğinde yaşandı. Merkez üssü güneydeki Arvis bölgesindeydi ama tüm adada hissedildi. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi ise depremin büyüklüğünü altı nokta beş olarak duyurdu. Deprem Arkolohori köyünde bulunan bir kilisenin yıkılmasına neden oldu. Kilise görevlisi enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. Aynı enkazdan bir işçi de sağ olarak kurtuldu. Birçok köyde yıkım vardı. Toplam dokuz kişinin enkazdan kurtarıldığı açıklandı. Deprem nedeniyle enerji hatları zarar gördü. Marketlerin rafları devrildi. Halk panikle sokaklara çıktı.
İngiltere'de nakliye sektörü krizi, nedeni ise şoför bulunamaması. Bu nedenle birçok sektörde tedarik zincirinde aksamalar yaşanıyor. Bunların başında da enerji sektörü var. Benzin istasyonlarının önünde kuyruklar oluştu.
İngiltere'de şoför sayısının azalması birçok sektörde krize neden oldu. Akaryakıt istasyonlarının önünde kuyruklar oluştu. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla A B vatandaşı nakliye aracı sürücülerinin sayısı azaldı. Ülkedeki şoför açığı yüz bine ulaştı. Nakliye sektöründeki bu sıkıntı birçok sektöre de yansıdı. Gözle görülür en büyük etki ise enerji sektöründe.
Enerji şirketleri şoför eksikliğinden dolayı bazı petrol istasyonlarını geçici olarak kapatma kararı aldı. Karar araç sahiplerini endişelendirdi. Benzin sıkıntısı yaşayacağını düşünen araç sahipleri istasyonlara koştu. Başkent Londra'daki benzin istasyonlarının önünde uzun kuyruklar oluştu. Şoför krizi sadece enerji sektörünü etkilemedi. Süpermarketlerde rafların boş kalmasına, şirketlerin tedarik zincirlerinin aksamasına neden oldu. İngiliz hükümeti giderek büyüyen krizi yönetmekte zorlanıyor.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yeni bir saldırının hedefindeydi. Protestocular Macron'a bu kez yumurta fırlattı. Saldırı anı kameraya saniye saniye yansıdı. Fransa'da göreve geldiği günden beri zaman zaman saldırılara uğrayan Emmanuel Macron bu kez Lyon'da saldırıya uğradı. Olay Macron'un Lyon'da açılan otelcilik ve restoran sektörüne yönelik uluslararası fuarı gezdiği sırada yaşandı. Kalabalık içinde yürümeye çalışan Macron'a bir kişi yumurta fırlattı. Yumurta Macron'un omzuna denk geldi ve kırılmadı. Olayın ardından Cumhurbaşkanı Macron kısa süreli panik yaşarken korumaları da hemen etrafını sardı. Yumurtayı atan kişi olay yerinden uzaklaştırıldı. Ardından elleri kelepçelenerek gözaltına alındı. Macron ise ileride o kişiyle görüşeceğini söyledi. on beş bin sözleşmeli öğretmen ataması, ön başvuru ve sözlü sınav merkezleri tercihleri bugün başladı. Başvurular sekiz Ekim'e kadar sürecek.
Basılıyor.
Öğretmen adayları başvurularını Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinden yapacak.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz Sayın Ekranda toplamlar
Tercihler yirmi bir ila yirmi altı Ocak tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Öğretmen atama sonuçları ise otuz bir Ocak'ta açıklanacak.
hızlı bir şekilde
En fazla atama iki bin yüz yetmiş beş kontenjanla sınıf öğretmenliği alanında olacak.
bütün öğretmenin ataması gerçekleşti.
bin yedi yüz elli beş kontenjan özel eğitim öğretmenliği ve bin üç yüz iki kontenjan da okul öncesi öğretmenliğine ayrıldı.
üç saniye kalıyor dediğiniz gibi e, akabinde bu beş dakikanın sonunda yaklaşık bir saat sonra da hem
Yabancı dil sınavının şekli değişiyor. Dinleme, konuşma, okuma ve yazma olarak dört beceriyi ölçen yeni sınav sistemine yönelik hazırlıklar son aşamaya geldi.
Ö S Y M Başkanı Halis Aygün, dört beceriyi dijital ortamda ölçen yabancı dil sınavı hazırlıklarına ilişkin açıklamada bulundu. Dinleme, konuşma, okuma ve yazma alanlarını kapsayan dört beceriyi ölçen dil sınavlarının ilk kez ulusal ölçekte uygulanması için yerli bir yazılım gerçekleştirdiklerini söyledi. Planladığımız ve çalışmalarına devam ettiğimiz dört beceride dil sınavlarını da elektronik sınav merkezlerinde gerçekleştiriyoruz dedi. Aygün, sınavı ilk etapta İngilizce olarak düzenleyeceklerini sözlerine ekledi. Altın piyasası haftaya yükselişte başladı. Gram altının fiyatı iki ay sonra beş yüz lirayı yeniden aştı.
T L bazında dolar yükseldikçe bu da altına e, artış olarak yansıyor maalesef.
Döviz ve altın piyasaları haftaya yükselişle başladı. Uzun süredir aynı bantta seyreden altın beş yüz liranın üstüne çıktı.
sekiz yüz olmuş bir çeyrek. Bir sürekli düğünlerimiz var, hiçbir tane altın alamıyoruz.
Hele altın, yani bir düğün, bir dernek artık tamamen bitti. Eskiden bilezik takıyorduk, artık gram altın bile takamayacağız bu gidişle.
Altın fiyatları dolar kurunun etkisiyle haftaya yukarı seyirli başladı. Gram altının fiyatı uzun süredir dört yüz seksen lira civarındaydı. Bu hafta itibariyle ise beş yüz lira bandına ulaştı.
Gram altın şu anda beş yüz iki beş yüz ile beş yüz üç arasında işlem görüyor. Çeyrek altının fiyatı şu anda sekiz yüz yirmi liradan işlem görüyor. Yarım altın bin altı yüz kırk lira. Ee, tam altında üç bin iki yüz seksen lira olarak işlem görüyor.
Altındaki yükselişin devam edeceği tahmin ediliyor.
Bu aralar hep yukarı doğru, aşırı olmamakla birlikte ufak ufak yukarı doğru ivme kazanacak diye düşünüyorum.
Fiyatların artması ile kapalı çarşıdaki hareketlilikte de bir azalma yaşandı. Altın almaya gücü yetmeyen yatırımcılar ise alternatif olarak gümüşe yöneliyor.
İnsanlar takı olarak, özellikle kadınlar takı olarak e, altına param yetmiyorsa o zaman gümüş alayım şeklinde bir yaklaşımda bulunuyor.
Gümüşler de çok ucuz değil, onlar da pahalı yani. Ben geçen gün bir bileklik sordum, sekiz yüz milyon dedi.
Türkiye'de dövizdeki hareketlenme hemen altın gümüş piyasasına yansıyor. Dış piyasalarsa daha durağan.
Dünya piyasalarında altının ons fiyatı bin yedi yüz ile bin sekiz yüz bandında dolaşıyor. Şu anda bin yedi yüz altmışlarda. Dolayısıyla dünya piyasalarında çok aşırı bir oynaklık, yükseliş veya düşüş yok.
Sonbahar geldi fakat düğün sezonu henüz bitmedi. Geçen yıl düğün salonlarının kapalı olması sebebiyle ertelenen düğünler bu yıl yapılıyor. Bu da sezonun uzamasına neden oldu. Düğün salonları halen dolu.
Salgın sürecinde çiftler düğünlerini ertelemek zorunda kalmıştı. Temmuz ayıyla birlikte düğün salonları hizmet vermeye başladı.
Normalleşme süreciyle birlikte düğün sezonu açılmış, çiftler düğünlerini yapmaya başlamıştı. Sonbahar mevsimi gelmesine rağmen düğünler hala devam ediyor. Bu sene düğün sezonu biraz uzun sürdü. Fakat düğünler pandemi kurallarına uygun bir şekilde düzenleniyor.
Sıkıntı yaşamamız zamanla alakalı oldu. Düğünümüz o yüzden biraz gecikti. Şu anda her şey burada istediğimiz gibi oldu.
Geç oldu ama mutlu oldu. Bu yıl düğün sezonu sonbahara taştı. Düğün salonlarında salgın kurallarına elden geldiği kadar dikkat ediliyor. Salgın işleri güçleştirse de çiftler ve ailelerin mutluluğuna diyecek yok.
Ve böylelikle ana haber bültenimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sizlere iyi haberler vermek dileğiyle iyi akşamlar.
Milletimizin verdiği mesaj, milletimizin verdiği mesaj.
Artı vaka oranımızın da.